<laughs> O kadar artistik yaptı çocuğa, hakkını verelim. Ha, evlere bak. Ahşap evler. Allah'ım gene taş. Gene taş yollar. Uy.
Ben de o araba gibi karşı şeritten gideyim var.
Yani nostaljik olacağız diye yok. Bir yolun yarısını niye? Orası yok, yokuş ama Emre bence sağa geç. Bir anda araba çıkabilir.
Ben geçeceğim şimdi.
Hoppa.
Kalkayım bari.
Ya bu yolun... Ay dur dur dur, bir şey düştü dur.
Ne?
Disk kilidin düştü.
Disk kilidi mi düştü?
Dur dur ben iniyorum.
Nasıl düştü ya?
Tamam aldım.
Teşekkür ederim ya. Şeyden, sarsıntıdan attı kendini.
Heh. Şey disk kilidinin üstündeki plastik çıktı. Çatlamadı da çıktı. Sen diski ha bak yan çantan yandan su yandan çıkmış yandan.
Taşın titreşiminden şey atladı.